Çiçek
Herkese merhaba.
Haberim yok.
Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün Erdek Düzler mevkiinde bir serayı ziyaret ediyorum. Ve gerçekten çok güzel çiçekler var. Burası Melissa serasıymış. Ve bunları sizler için görüntülemek istedim. Şöyle gelelim. Sizin de mi var YouTube kanalınız? İsmi ne?
Melisa çiçekçilik. Ama biz çiçek yapmıyoruz. Sadece ilaç ve besin.
He, benim de Nurcan Çiçekleri. <laughs> Bakabilirsiniz. Abone olalım komşu. <laughs> Bu çok güzel bir rengi var. Yine ortancalar. Burada çekim için izin aldık. Ve bunları görüntülüyorum. Ortancalar harika. Şöyle iç taraflara doğru gidiyorum. Genelde süs bitkileri var. Bahçelerde kullanılan. Biraz Ağustos sonunda olduğumuz için çiçekli bitkilerden çok fazla kalmamış sanırım. Sadece petunyalar var. Petunyaydı değil mi bunlar? Evet, yanlış söylemeyeyim.
O bölgenin e, şeyine göre, e, uygunluğuna göre denizden de sürekli tuzlu su geliyor. Onu varsa e,
Bunlar
Mandavella.
Mondavella çiçeği. Gerçekten çok güzel bir çiçek. Bakım hakkında bilgi verebilir misiniz biraz?
Sadece su ve güneşle ilgili bir bitki.
<laughs> Evet, ben de öyle söyleyecektim de ekstradan bir şey söylemek gerekir mi acaba diye.
Yani sarmaşık bir tür.
Evet, sürüngen bir tür. Hatta görüldüğü gibi burada bulunan e, direğe de sarmış. Herhalde yarı gölge bir yeri seviyorlar.
Yani biraz.
Pet, petunyalar da aynı şekilde.
Ama güneşte daha iyi. Tuzlu su dediğin
Tabii bu Ağustos sıcakları da mutlaka yarı gölgede bulundurmak gerekiyor.
Burada geçen sürekli tuzlu su geliyor rüzgarla. Rüzgarla su geliyor. O bölgede genellikle benim yer var ya, e, oraya kısa sürede e, yükselip
Yine burada begonviller var. Ve bolca bizim bölgeye özgü zeytinler, zeytin fidanları. Yine peyzaj çalıları, biberler, kaktüsler, burada begonviller. Renkleri mükemmel hepsinin. Sarı, kırmızı, pembe. Arkadaşlar yol kenarında olduğu için çok kamyonlar geçiyor. Beyaz begonviller. Burada yine rozet çiçekleri. Bunlardan e, bir tane satın almak istiyorum. Neyse burada çekimi durduracağım. Biraz alışveriş yapalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Mandevilla ve begonvil satın aldım. Arabaya yerleştirdim şu anda. Ve bu çok hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Arkadaşlar. Bunları böyle bagaja bile koymadım. Zarar görecekler diye. Bu begonvili kırk T L'ye aldım. Çiçekleri çok güzel. Ee, bunu da otuz T L'ye aldım. Üzerinde e, tomurcukları falan var. Yani fiyatları da gayet uygun arkadaşlar.
Hepsini toplayan değil mi? Ha?
Olmuş onlar hepsi. Evet arkadaşlar, böyle yolumuz üzerinde bir güvem gördük. Biz bunlara güvem diyoruz ama farklı bölgelerde ne dendiğini bilmiyorum. Bunlar e, mavurlu, tatlı ve böyle bir acayip tadı var. Ama çok güzel likör oluyor bunlardan. Şu pet şişeyi verir misin? Topladığım. Şöyle bir pet şişe topladım. İçine doldurdum. Şöyle bir meyve. Ee, çok güzel bir tadı var. Burada epeyce var bunlardan. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Ayaklarımı buraları da biraz çalılık. Çekim yapmam biraz zor oluyor. Şöyle.
Evet arkadaşlar, buradan da bu kadar çekim yaptık. Karşıdan yine deniz görünüyor. Bugün epeyce bir gezdik. Tekrar ilginç bir şey görürsek çekime devam ederiz. Hoşçakalın.